Arsalarını da kaybediyorlar. Balık var mı baba?
İşçiyiz, haklıyız. Sonunda gelelim. Kim gelir biliyor musun senin
Tam Ali Bey'in önünde toplantı. Muğla Belediye Başkanı.
Başlarlar.
Ki Barcelona Sözleşmesi deniz ekolojisi adına yapılmış bir sözleşmedir ve bunun protokollerine imza attık. Dolayısıyla deniz ekolojisini korumak gibi bir yükümlülüğümüz var. Ee, ikinci olarak da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı der. Ee, bunların hepsine e, darbe vurabilecek bir yapı şu anda konuştuğumuz. Ayrıca e, bu yapı sahil güvenlik limanı olarak adlandırılıyor. Bildiğiniz gibi sahil güvenlik komutanlığı e, bir kolluk gücüdür. E, polis gibi, jandarma gibi. Bir donanma değildir, deniz kuvvetleri değildir, genelkurmaya da bağlı değildir. İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Bu boyutta bir e, projenin sahil güvenliği e, ne kadar ihtiyacı olduğu e, ayrı bir soru işareti. E, bunun dışında e, bir de ne yapabiliriz kısmına e, değinmek istiyorum. Şu anda eyleme geçilmiş bir inşaat var. E, bu tarafta göreceksiniz. İki gün önce kazmalar vuruldu, kepçeler girdi. E, dolayısıyla yasal olarak eylem başladığı için tekrar süreler başlıyor. Turgutreis halkı, Turgut Reis'te bundan etkilenecek her vatandaş şu anda dava açma hakkına sahip tekrardan.
altmış günlük süre içinde hepimiz, tüm Turgut Reisler dava açabilir ve yürütmenin durdurulmasını talep edebilir. Bütün vatandaşların bu konuda duyarlı olması ve yürütmenin durdurulmasını talep etmesi e, şu anda yapılacak hukuki e, eylemdir. Tabii bunlardan önce idari anlamda yanlışın görülerek yerin değiştirilmesini en azından talep ediyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.
Tehdit oldu ama maalesef kentimizi, kentimizi tehdit eden bu e, artık e, tanımlayamıyorum, e, cümleyemiyorum. Tanımlamak istiyorum. Ben teknik bilgilendim. E, burada yüz elli bin metrekare olduğu gibi düşünülmemesi gerekiyor. Çünkü buraya bu marina yapıldığında akıntı kesilecektir. Akıntı gerisinde kalan yerlerde de e, bunların daha bir metre yükseklikte bir metre eksenden uzaklaşmadır. Burada bire iki buçuk, bire üçe yakın açılmalar olacaktır çünkü açık deniz olduğundan dolayı. Bu alanda sadece dışarıdan gelecek dolgunun miktarı yaklaşık olarak projelendirmeye göre gelecektir. Burada deniz tabanı her ne kadar yetmiş bin metrekarede olsa da bunun eksi yedi metreye kazılması gerektiği söyleniyor. E, gemilerin normalde e, yaklaşık olarak iki yüz bin metreküpün üstünde bir malzeme buradan alınacak ve dışarıya çıkacak. Bunun da iyi hesaplanması gerekiyor. Çünkü bu malzeme karaya taşınamaz. Büyük bir ihtimal ileride.